Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Din felsefesi konu anlatım videolarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Tanrı'nın sıfatlarını gördük. Ardından uluhiyet anlayışlarını işledik ve her iki konuyu da içeren e, konu pekiştirme testi yaptık. Bu dersimizde ise Tanrı'nın varlığına ilişkin ortaya konulmuş delillerden söz edeceğiz arkadaşlar. Bu deliller peki nelerdir? Ontolojik delil, kozmolojik delil, teleolojik delil, ahlak delili ve dini tecrübe delilidir arkadaşlar. Özellikle ontolojik, kozmolojik ve teleolojik delillerin bir takım varyasyonları ya da İslam felsefesinde karşılığı var. Öncelikle bu konuya ya da konunun önemine değinecek olursam arkadaşlar, bu hem din felsefesinin hem İslam felsefesinin hem de kelamın e, soru kaynağı olabilecek bir konudur arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemizde yarar var. Ben de kapsayacak bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Tabii ki kelam ve İslam felsefesi konularında tekrar değineceğim. Ancak bu konumuz din felsefesi başlığı altında Tanrı'nın varlığına ilişkin delillerdir arkadaşlar. Ontolojik, kozmolojik, teleolojik, dini tecrübe ve ahlak delili ne anlama geliyor? Savunucuları kimlerdir? Ee, bu delili kimler eleştiriler sunmuş? Bunlara da e, bakacağız arkadaşlar. Başlayalım o zaman. Herkese iyi dersler, iyi çalışmalar. İlki ontolojik delil arkadaşlar. Ontolojik delil, bakın mantığını veriyorum arkadaşlar. Dikkat. Tanrı varlığını ya da Tanrı'nın varlığını Tanrı düşüncesinden yola çıkarak açıklamaya çalışır. Yani bu ne demek oluyor? Hiç alemden, evrenden, kainattan, dağlardan, tepelerden bahsetmez arkadaşlar. Doğrudan Tanrı kavramını açıklayarak Tanrı'nın varlığına ispata ulaşır arkadaşlar. Önemli temsilcileri kimlerdir? Descartes, Anselmus ve Plantinga arkadaşlar önemli temsilciler arasındadır. Descartes şöyle bir söz söylüyor ki ontolojik delilin aslında önemli bir cümlesidir arkadaşlar. Beni yaratan Tanrı benim zihnimde mükemmel bir varlık anlayışını imzalamış. Yani bir ressam resmine nasıl imza atıyorsa, bir heykeltıraş heykeline nasıl imza atıyorsa, Tanrı da benim zihnime mükemmel varlık imzasını atmıştır. Bendeki Tanrı anlayışı düşünceden, Tanrı kavramı düşünceyle ilişkilendirilir arkadaşlar. Dolayısıyla ontolojik delilde doğrudan biz Tanrı kavramının analizinden Tanrı'nın ispatına çalışırız. Mesela burada Anselmus'un da ontolojik deliline bir değineyim arkadaşlar. Önemli yani anlamak açısından. Anselmus e, önermelerine yani ontolojik deliline Tanrı nedir sorusuyla başlar.
Bu soruya kendisi cevap verir. Tanrı kendisinden daha yücesi düşünülemeyen bir varlıktır der. Arkadaşlar bu tanım aslında bir ateist için de doğru olarak kabul edilir. Çünkü ateist der ki evet, Tanrı kendisinden daha yücesi düşünülemeyen bir varlıktır ya da yüce bir varlıktır ama böyle bir varlık gerçekte yoktur der. İşte Anselmus'a göre bir ateist böyle düşünürken aslında içine düşmüş olduğu çelişkiyi fark edememektedir. Peki nedir bu çelişki? Arkadaşlar Anselmus der ki Tanrı sadece düşünceden ibaretse ve mükemmel varlıksa kendinden daha mükemmel bir varlık ortaya çıkar ki bu da gerçekte olan Tanrı'dır. Bir çelişki doğru olamayacağı için Tanrı vardır demek akıl dışı değil, gayet rasyoneldir der. Bakın burada hiç evrenden, kainattan, işte gecenin gündüzün ardı arda gelişinden, e, nizamdan, gayeden bahsettim mi? Hayır. Doğrudan Tanrı kavramını Tanrı'yla ispatlamaya çalıştım. Ya da Tanrı'nın varlığını Tanrı kavramının içine doldurarak ispatlamaya çalıştım. Dikkat edelim. Ontolojik delilin e, İslam literatüründeki karşılığı ekmel varlık delilidir arkadaşlar. Ekmel varlık delili İbn Sina ve Farabi tarafından da değinilmiştir. Ekmel varlık, mükemmel varlık. Ekmel varlıkta e, Farabi ne diyor? Evrende her şey e, tamamen eksik veya noksanlıklar içerir ve hepsi kendisini tamamlamaya, mükemmel, mükelle, mükemmelleşmeye çalışır. Dolayısıyla ekmel varlık delili de yine aslında Tanrı kavramını Tanrı'dan yola çıkarak ispatlamaya çalışan bir delildir. Ontolojik delil yerine ekmel varlık delilini görürseniz karıştırmayın, daha, daha doğrusu şaşırmayın arkadaşlar. Aynı anlamda kullanılabilir. Kozmolojik delil arkadaşlar bakın, ontolojik delilde biz Tanrı kavramından yola çıkarak Tanrı'yı ispatlamaya çalıştık. Kozmolojik delilde ise alemin varlığından yola çıkarak Tanrı ispatlanmaya çalışır. Önemli temsilcileri kimler arkadaşlar? Farabi, İbn Sina, Gazali, Musa bin Meymun Yahudi filozofudur arkadaşlar. Aquinas ya da tam ismiyle Thomas Aquinas arkadaşlar. Ve yeni çağda Leibniz ki Spinoza'nın da e, çağdaşıdır arkadaşlar. E, bu kozmolojik delilin temel varyasyonları var arkadaşlar. Bunlara bir bakalım. İmkan delili, hudus delili, hatta şuraya bir de ekleyebiliriz ki ilk muharrik delili. Bu da aslında kozmolojik delil olarak kabul edilebilir arkadaşlar. İlk muharrik. Şöyle yazdım. Dikkat yazam. <laughs> İlk muharrik delili. Şimdi imkan delili nedir? Hudus delili nedir? İlk muharrik delili nedir? Bir buna bakalım. Arkadaşlar imkan delili, İmkan delilinin önemli kullanıcıları İbn Sina ve Farabi'dir arkadaşlar.
Bu anlayışa göre, imkan delilinin anlayışına göre iki tip varlık vardır. Bunlardan birincisi mümkün varlıklar. Mümkün varlıklar ne demek? Yokluğu düşünülebilen varlıklardır arkadaşlar. Mesela ben mümkün bir varlığım. En azından yirmi sekiz yıl önce yaşamıyordum arkadaşlar. Çünkü benim yokluğum düşünülebiliyor. Ben yokluğum düşünülebildiği için mümkün bir varlığım. Dolayısıyla İbn Sina ve Farabi der ki yokluğu düşünülebilen varlıklar kendi kendisini var etme noktasında muktedir değildir. Bunlar zorunlu bir varlığın yaratmasına muhtaçtır derler. O da vacibil vücut olan Tanrı'dır arkadaşlar. Aslında Mevlana Celaleddin Rumi'ye atfedilen bir dörtlük vardır Rübai. Yüzle ısrar etme doksan olur, insan dediğin noksan olur, sakın övünme elde neler var, bir ben varım deme yoksan da olur. Aslında Mevlana ki ona atfediliyor. Bu sözü söylerken yoksan da olur derken senin mümkün bir varlık olduğunu söylüyor ve bu mümkün varlıklar zorunlu bir varlığa ihtiyaç duymaktadır arkadaşlar. Buna biz imkan delili diyoruz. Bir de hudus delilimiz var. Hudus delili de arkadaşlar alemin zamansal varlığının başlangıcının olduğu noktasından yola çıkar. Bu anlayışa göre hudus delilinde alemin bir başlangıcı vardır. Yani ezeli değildir ve başlangıcı olan her şey bir yaratıcıya muhtaçtır arkadaşlar. Nasıl ki e, ressam resim yapıyor. Resmin, resmin müessiri yani oluşturanı kim? Ressam. Masanınki nasıl marangoz ise alemin de varlığı sonradan meydana geldiği için bir meydana getirene ihtiyaç vardır. İmkan delilinde nasıl mümkün varlık ve zorunlu varlık olarak varlık tipini ikiye ayırdıysak, hudus delilinde de hadis ve muhdis varlıklar üzerinde dururuz arkadaşlar. Peki hadis varlıklar nedir? Hadis sonradan meydana gelen varlıklardır. Yani varlığının başlangıcı olan varlıklardır. Alemde hadistir arkadaşlar bu filozofların düşüncesine göre ve her hadis bir muhdisi, e, muhdise ihtiyaç duyar. Peki muhdis nedir? Hadis varlıkları meydana getiren. Genel çerçevede resim bizim için bir hadis, onu meydana getiren aslında bir yerde muhdis oluyor. Heykeltıraş bir muhdis, onun ürünü heykel olarak bir hadis varlık olarak nitelendiriliyor. Mesela alem hadis, onun muhdisi Tanrı'dır anlayışı var arkadaşlar. Kindi ve Gazali e, bu delilin önemli isimlerindendir. Bakın şimdi aslında işin mantığını veriyorum arkadaşlar. Sizce İbn Sina ve Farabi hudus delilini kullanmış olabilirler mi? Dikkat, bir düşünün.
Evet, cevaplayayım arkadaşlar. İbn Sina ve Farabi hudus delilini kullanmış olamazlar. Kelamdan hatırlayınız. Gazali İbn Sina ve Farabi'yi üç noktada tenkit etmişti. Onları küfürle itham etmişti. Bunlardan bir tanesi de Farabi ve İbn Sina alemin ezeli olduğunu, yani başlangıcının olmadığını düşünüyordu. Dolayısıyla bir mantıksal ilişki kuracak olursak İbn Sina ve Farabi alemi ezeli olarak gördükleri için, yani varlığının başlangıcının olmadığını düşündükleri için hudus delilini kullanmış olamazlar arkadaşlar. Çünkü hudus delilinin temel çıkış noktası alemin varlığının bir başlangıcı vardır ilkesinden yola çıkar. Kindi Gazali hudus delili, imkan delili Farabi ve İbn Sina. Bir de ilk muharrik delilimiz var. Arkadaşlar Platon'a kadar gider, Aristoteles'in düşüncesinde de yer alır. İlk muharrik delili nedir? Hareket ettiren delildir. Arkadaşlar her durağan madde veya cisim e, kendi kendine hareket edemez. Alemde de bir hareketlilik olduğu için bir hareket ettirene ihtiyacı vardır anlayışı vardır ilk muharrik delilinde. Bizim Leibniz arkadaşlar için, yani Leibniz bizim için önemli. Bu da kozmolojik delili kullanmış. Nedensellikle açıklanmış arkadaşlar. Yeterin neden delilini kullanmıştır Leibniz. Birazcık Leibniz'den bahsedeyim arkadaşlar. Leibniz e, resimde de görüldüğü gibi bir deha arkadaşlar. Adam her şeyle uğraşıyor. Yani e, diferansiyel ayarını yapacak kadar, hesaplayacak kadar matematikçi, maden mühendisi, fizikçi, hukukçu, mezhepleri birleştirme iddiasında olan bir teolog. E, ancak bunca yeteneğin içerisinde ancak bazı karakteristik e, davranışları da yanlış olarak değerlendirilir. Mesela Spinoza'nın, panteizmin öncüsü olan Spinoza'nın çağdaşıdır. Spinoza e, düşüncelerinden dolayı bir saldırıya uğradığında asla Spinoza ile görüşmediğini ve arkadaşlar ara sıra yanına gittiyse de onu denetlemek için gittiğini söyler arkadaşlar. Bu yüzden de mesela Deleuze onun için Leibniz pisliktir der. Ama Leibniz kozmolojik delili kullanmış. Böyle aklınızda kalıcı olsun, belki çağrışım üretir diye bu tarz detaylara giriyorum arkadaşlar. Kozmolojik delili kullanmış. Şöyle der arkadaşlar. Elinizde geometri üzerine bir kitap bulunsun. Bu kitabın e, elinizde bir kopya tarafından edildiğini düşünün. Ne kadar geriye giderseniz gidin, kitabın elinizde ne kadar, nereden ulaştığına ya da ilk nedenin ne olduğunu bulamazsınız. Dolayısıyla diyor bir nedene bağlı olmaktadır. Bu da ilk nedendir diyor arkadaşlar. Yeteri neden delili Leibniz'in e, kısaca böyledir arkadaşlar. Evet, e, teleolojik delile geleyim. Bir de dersin sonunda önemli şeylerden de bahsedeceğim. Lütfen e, arkadaşlar dersin sonuna kadar dinleyin. Teleolojik delil, bakın ontolojik delilde Tanrı kavramından yola çıkarak Tanrı'yı ispatlamaya çalıştı. Kozmolojik delil alemin varlığından yola çıkarak alemi ispat, e, Tanrı'yı ispatlamaya çalıştı.
Teleolojik delilde ise alemden değil, alemin sergilemiş olduğu iç düzenden dolayı e, Tanrı'yı ispatlamaya çalışır. Bakın dikkat. Kozmolojik delil alemden, teleolojik delil alemin sergilemiş olduğu iç düzenden. Artık gözlemler vardır arkadaşlar. Akıl yürütmeleri yoktur. Mesela nedir bunlar? Aleme bakarsın içerisindeki tasarım. İşte bitkiler, ağaçlar, hayvan popülasyonları, bunların birbirleriyle uyumu, ekosistem, dağların e, oluşumu ya da efendime söyleyeyim gece ve gündüzün Kur'an-ı Kerim'de de nitelendirildiği gibi ard arda gelişi, tüm bunlardan yola çıkarak arkadaşlar e, Tanrı ispatlanmaya çalışır. En popüler aslında e, yaklaşımlardandır arkadaşlar ve özellikle Kur'an-ı Kerim'de de teleolojik delile e, birçok gönderme de yapılmıştır. Hatta bunlarla ilgili soru gelebilir arkadaşlar. Ayette teleolojik bir önerme verir ayetin içeriğinde ve yukarıdaki ayette delillendirme metodu aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru gelir. Şimdi biz teleolojik delili inayet ve gaye ve nizam olmak üzere ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. İnayet delili dediğimiz tasarım delilidir arkadaşlar. Bunu İbn Rüşd kullanmıştır ve evren içerisindeki yaşayan varlıkların yaşayabileceği uygunlukta yaratılmıştır der arkadaşlar. Bu inayet delilini şuraya yazıyorum. Russell arkadaşlar. Bertrand Russell eleştirmiştir arkadaşlar. Peki nasıl eleştirir? Şöyle der arkadaşlar. Zaten bu inayet delili aslında Batı felsefesinde de kullanılmıştır. Bizde tasarım delili olarak geçen bu delili İbn Rüşd kullanmıştır. Ancak bu delilin eleştirisi Bertrand Russell olarak e, tanımlanır arkadaşlar. Öyle gelir. Bertrand Russell der ki evren içindeki canlıların yaşayabileceği uygunlukta yaratılmamıştır. Biz Charles Darwin'in yapmış olduğu türlerin kökeni ve doğal seleksiyon isimli e, teorilerde ve çalışmalarda anlıyoruz ki evrendeki evren canlıların yaşamasına uygun bir şekilde değil, evrenin içindeki canlılar doğaya uyum sağlamaya çalışmış ve uyum sağlayamayanlar da arkadaşlar doğal seleksiyon yoluyla ayıklanmıştır der. Aslında inayet delilinde, tasarım delilinde evrenden canlıların yaratmasına uygun bir şekilde yaratılırken Russell'ın buradaki eleştiri noktası hayır, içindeki canlılar evrene uyum sağlamaya çalışmış, sağlayamayanlar da e, ele, elenmiştir der arkadaşlar. Hakeza öyle bile olduğunu düşünsek der, Tanrı'nın yaratım hatası vardır o zaman. Çünkü niye? Bazı canlılar eleniyorsa ya da yok oluyorsa beşeri sistemlerin dışında, o zaman bu canlılar e, bu tasarım tam olarak yapılamamış der. Evet, inayet delili bu arkadaşlar, tasarım. İhtira olarak da geçer arkadaşlar. İbn Rüşd'ün bu delili inayet ve ihtira delili olarak da geçer. Zaten bu delillerin ikisi birbirlerini tamamlayan delillerdir. Gaye ve nizam delili dediğimiz deliller ise gaye evrendeki amaçlılıktan yola çıkarak e, Tanrı'nın varlığını ispatlamaya çalışır. Mesela hiçbir canlı yoktur ki bir amacı bulunmasın arkadaşlar. Bir sivrisineğin dahi aslında Bir yaratılış amacı vardır ya da ekosistem içerisinde yeri ve önemi vardır. Mesela ne yapar? Lavralarını suya bırakır. E, bu lavralar suyun içerisindeki o algleri çeker ve balıkların besin paketi haline getirir. Dolayısıyla hem alglerin balıkların tüketmesiyle suyun yosunlanması engellenir ve balık popülasyonu için bir hareket alanı oluşur. Hem de balıklar beslenir diyebiliriz arkadaşlar. Bakın basit bir sivrisineğin bile amaçlılık e, amacı vardır diyebiliriz. Nizam ise düzendir arkadaşlar ve evrendeki bu düzen Tanrı'nın varlığına delalet etmektedir diye düşünülür. Şimdi dikkat. Ontolojik dedik, kozmolojik dedik, teleolojik dedik. Bunlar klasik delillendirmelerdir. Ahlak ve dini tecrübe yeni dönemlerde, yeni çağdan sonra ya da çağdaş felsefe döneminde ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Özellikle şöyle bir kafa karışıklığı olabilir arkadaşlar. Mesela soruda verir. E, der ki mesela alemin varlığından hareket ederek e, Tanrı'nın varlığını ispatlamaya çalışan delil hangisidir der. O zaman kozmolojik delille imkan delilini ya da kozmolojik delille hudus delilini aynı şıklara koymaz ya da aynı e, sorunun şıklarına koymaz. Çünkü yanlış olur arkadaşlar. Siz kozmolojik delil görmeseniz bile imkan ya da hudusu aramanız gerekmektedir. Çünkü kozmolojik delil eşittir imkan delili, kozmolojik delil eşittir hudus delilidir. Bunlar bir soruda doğru cevap ise tabii ki aynı şıklara konulmaz arkadaşlar. Bir de yani bir de mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Teleolojik delil inayet deliliyle, teleolojik delil gaye ve nizam deliliyle doğru şık, şık ise aynı şıklara konulmaz. Hakeza çıkmış sorularda biz bunu görebiliyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim ahlak delili Immanuel Kant arkadaşlar. İnsanda var olan ahlak duygusu Tanrı'nın varlığını ispatlamaktadır düşüncesinden yola çıkar. Aslında e, burada Kant'ın tam olarak düşüncesi açıkta değildir arkadaşlar. Ahlak metafiziğini doldurmak için mi Tanrı kelimesini kullanmıştır? Yoksa gerçekten de Tanrı'nın varlığını ispatlamak için mi ahlak delilini kullanmıştır? Burası e, tartışmaya açıktır. Ancak biz ahlak delili deyince Kant anlayacağız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar doğada ahlak yok. Yani mesela bir aslan bir ceylan yavrusunu yediği için bir vicdan azabı duymaz. Ya da bir yılan ağaca tırmanıp yavru serçeleri tükettiği zaman vicdan azabı duymamaktadır. Doğaya baktığımız zaman ahlak yok, ancak ahlak olan ya da ahlaki değerlere ve yargılara sahip olan tek varlık insandır arkadaşlar. Günümüzde en iptidai ilkel toplumlarda bile ahlak anlayışının varlığını, bulgularını görebilmekteyiz arkadaşlar. Bu da Tanrı'nın varlığına bir gerekçe olarak kullanılmıştır ahlak delilinde. Kant ahlak delilinin öncüsü soru olarak geldi arkadaşlar. Dini tecrübe delili Arkadaşlar dini tecrübe delili aslında e, insanın ibadet yaşarken yaşamış olduğu haz aslında e, dini tecrübe deliline bir örnek olarak verilebilir. Ancak burada tabii felsefi tartışmalar da var. Mesela dini tecrübe Tanrı'nın varlığına delil de hangi tür ibadetler ya da hangi dinin ibadetleri böyle bir tecrübeyi gerektiriyor sorusu e, aklımıza gelebilir. Ancak biz genel anlamda mistik bir havayla ya da ruhani bir aydınlanmayla ilişkili olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar dini tecrübe delilinin ve önemli savunucusu Alston'dur arkadaşlar. Genel olarak toparlayacak olursak, evet, ontolojik delil dedik, Tanrı varlığını, Tanrı'nın varlığını Tanrı kavramından yola çıkarak açıklıyor. Kozmolojik delil arkadaşlar e, alemin varlığından yola çıkar. Tek tek cümleler bile soru çözdürür. Teleolojikle kozmoloji arasındaki fark, kozmolojik salt alemden yola çıkarken teleolojik delil alemin iç düzeninden yola çıkarak Tanrı'yı ispatlamaya çalışır. Ahlak delili Kant'ın delillerindendir ve insandaki ahlak duygusunun Tanrı'dan kaynaklandığını ve bu da Tanrı'nın varlığı için bir gerekçe olabileceğini savunur. Dini tecrübe delili ise arkadaşlar Alston tarafından savunulmuştur e, diyebiliriz. Burada önemli bir nokta var arkadaşlar. Kant ismi bizim için önemli. Bakın bu klasik delillendirme dediğimiz, dikkat, şu üç delillendirmeye en büyük eleştiriler Kant ve arkadaşlar David Hume tarafından yapılmıştır. David Hume. David Hume ve Kant'a göre bu deliller ya Tanrı'nın varlığını ispatlamaktan yoksun ya da akıl dışıdır arkadaşlar. Dolayısıyla Kant'ın bu delilleri e, geçersiz kılması günümüz çağdaş felsefesinde de bu delillere kuşkuyla bakılmasına yol açmıştır arkadaşlar. Zaten bununla ilgili çıkmış soruda yanlış hatırlamıyorsam David Hume da vardı, Kant da vardı arkadaşlar. Burası bizim için önemli. Bu dersimiz bitti. Bir konuş pekiştirme testi yapacağız Tanrı'nın varlığına ilişkin delillerle. Hazırlamış olduğum on soruyu birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar, iyi dersler dilerim.